Aha işte bekli.
Maho! Maho!
Koşun lan, acele edin!
Koş lan, gidiyor galiba.
Ohay bekle, eriştik Maho kardeş.
Çabuk, çabuk! Neredesiniz ulan kavatlar?
Çok şükür kavuştuk.
De hadi, hadi!
E ha işte geldi.
Hadi! Tamam mı?
Ne tamam mı?
Paralar.
Ha! Aha işte, al Maho.
Bu da benimki.
Hadi atlayın.
Ver elini kardeş.
Sağ ol. Gel bu.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Merhabayım.
Merhaba.
Merhaba. Aleykümselam.
Al bakalım, hayrını gör.
Eksik bu abi.
E tabi eksik. Tamamı bu davarları Almanya'ya teslim edince. <laughs> Hadi hadi.
Arkadaşlar cümlemize hayırlı yolculuklar.
Amin amin.
Ee Almanya bilmiş yol geliyoruz da.
Allah hayırlısıyla eriştirsin.
Amin. Ha sen nerelisin be?
Kahta'nın Narince köyünden.
Maho'nun hemşerisi. <laughs>
Ha ben de Hemşinliyim. Ha bu da Tepeköylü.
Tepeköy biliyor musun?
Yok. E, biz köyden hiç dışarı çıkmamışız ki. Sen neredensin kardeş?
Adanalıyım.
Ben de Kayseriliyim.
De boş verin ya, nasıl olsa hepimiz Almanyalı oluyoruz. <laughs>
Olacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Allah sefaletin belasını vere. Yoksa ne işimiz vardı gavurun memleketinde?
Hancımızda çare kalmıştır da. Niye çoluk çocuğu yüzüstü bırakıp gidiyoruz yaban hele? Çare yoktur da ondan.
Ne yoktur? Bulduk işte, Almanya'ya gideyim. Babam sen de bizim gibi tarlayı mı sattın yoksa?
Ha, tarla kim, biz kim? Biz marabayık. Ağamız köyü başka ağaya sattı, yeni ağanın da traktörü vardı, bizi siktir ediverdi köyden.
Vay hayın vay! Hayrola Maho kardeş, çok mu bağırdım?
Bulgar sınırına yaklaşıyoruz, tenteyi örteceğiz. Dikkat kesilin, sınırda durunca kimseden ses seda çıkmasın.
Sen hiç meraklanma ağam, taş gibi oluruz, ses çıkmaz.
Osurmak bile yasaktır. Bulgar'da insaf yoktur. Yardım edin yahu! Arkadaşlar, ya hapse gireriz, ya da geriye siktir ederler bizi.
Allah korusun. Aha kayfeymenden gelir havar yarey. Kayfeymenden gelir havar yarey. Bülbül çimenden gelir Vay vay.
Sus be, türkünün sırası mıdır?
E hani sınırda susacaktık? Maho öyle demedi mi?
Benim pek gözüm tutmamıştır bu Maho'yu.
Niye ki?
Bilmem, gözleri pek Kayserili gibi bakıyor.
Bağ mı taş atıyorsun?
Bir kere Kayserili değil, Kahtalıdır. Benim de en can arkadaşımdır. Kendinden şüpheye düş, Maho'dan düşme. Değil mi İbocan?
Öyledir.
Çocuklar, ben bu vaziyet karşısında diyorum ki... Bu...
Sus la! Kamyon durdu.
Bulgar sınırına eriştik.
Susun ula, duyacaklar.
Dıbıza voçer kasbotin. E sen Türko komşu? Ha, Türko komşu. Transit geçmek var. Evet, e, transit gitmek Almanya. Almanya? O iyi. Kamyonda ne var? E, kamyonda şey var, karpuz. Karpuz? Nedir karpuz? E, karpuz canım, Türkiye yani e, hem hem şapır şupur Türkiye. Ha, Trunki, karpuz. E, karpuz Almanya. Pasaport nerede? Pasaport? İşte pasaport!
La bu bizim Maho ne güzel Bulgarca konuşuyor.
Sus ula, duyacaklar.
Güzel, pasaport tamam komşu. Sen serbest geçiyor. Sağ ol Dobriç. Dobrava için komşu. Dobrava için komşu. Gel seni bir öpem. Çok yaşa. Hay sağ olasın.
Arkadaşmış canım. Bak nasıl öpüşüyorlar.
Bu iş tamam. Hadi geçmiş olsun. Bulgaristan'a girdik yiğitler. Şimdi ihtiyaç molasıdır. Herkes ne ihtiyacı varsa yapsın. Su için, çişinizi edin. Hadi aşağı. Çabuk olun. Şerefe, afiyet olsun. Arkadaşlar, bu son duraktır. Yugoslavya'da Alman sınırlarına geçene kadar durmak yok. Devam!
Maho'nun dediğine göre bir Alaman sınırı kaldı.
Üf! Sınırların en felaketlisi.
Niye atıyor lan?
Maho dedi, çok mamır varmış. Üstelik de köpekler.
İtler ne işe yarar ha?
Şimdi kokusundan kaçak mal, esrar, kaçak adam, her bir şeyi yakalıyorlarmış bu köpekler.
Achtung, stop! E babam durduk işte, guten Tag komutan. Guten Tag, Türko. Passport. Das ist meine Passport. Was ist das? Das ist karpuz. Achtung, Bahnhof, Achtung. Ama güzel it böyle. Huşt! İt oğlu it, huşt, huşt, huşt! Huşt! İt oğlu it! İn ulan oradan aşağı! Vallahi bir şey yok, ne er komutan!
İt anladı.
Vallahi anladı, yakalandık.
Şuna bak lan, nasıl tırmalıyor.
Dik boku yedik.
Ne yapıyorsun ulan, altına işe?
Sen sıçma durma dua et.
Kam, Bahnhof, kam! Sen tamam, Türko geçebilirsin. Seul'ün ili diyor komutan. Arkadaşlar Almanya'ya hoş gelmişsiniz.
Şükür kavuşturana.
Ver elini öpem.
Almanya'dayız ha!
Aman estağfurullah, biz vazifemizi yaptık. Kardeşler, sabaha kadar bekleyip şehre öyle girin. Yalnız birer ikişer girin. Heh, adres kağıtlarınızı vereyim. Al oğlum. Al bakayım. Heh, bu senin. Bu da senin. Al bakayım. Heh. Bilo, senle İbo'yu aynı fabrikaya vermişim.
Allah ne muradın varsa versin ağa.
Estağfurullah.
Gördün mü lan?
Ya ya.
Al oğlum.
Sağ olasın.
Ee, hadi bana eyvallah.
Hadi hadi güle güle.
Güle güle.
Güle güle. Allah yolunu açık etsin. Allah binanı kayım etsin inşallah.
Allah tuttuğunu altın etsin be!
Hadi kurban, hadi kurban, güle güle, güle güle.
Çile çile. Eh, bakalım bu Maho'nun borcunu nasıl ödeyecek? Ya.
Ee, Almanya'ya kavuştuk arkadaşlar.
Ya kavuştuk kavuştuk.